Genç, dinamik, dünyaya yön veren bir gelecek seni bekliyor. Çünkü o seninle büyüyor. Bilgi çağı ve dijital çağ yepyeni bir nitelik kazanıyor. İnsanlık kendi geleceğini yeniden kuruyor. Dijital çağda daha insani ve daha sürdürülebilir bir hayat için geleceğin kurgusuna sosyal bilimciler ve sanatçılar da dahil oluyor. Peki seni bu geleceğe kim hazırlayacak? Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi nitelikli ve donanımlı akademik kadrosu, kamu ve özel sektörde öncelikli tercih imkanı, uygulamalı eğitim donanımlarıyla seni geleceğin dünyasına taşımaya hazır. Gelenekten ve insani değerlerden aldığı güçle seni geleceğe hazırlayacak, geleceği seninle tasarlayacak. Sosyal bilimler ve sanat alanında lider bir üniversite. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi. Yeteneklerimizi, birikimimizi ve aklımızı bizim kuracağımız bir gelecek için, geleceği yakalamak için kullanalım. Güçlü bir kurumsal eğitimle, yepyeni donanımlarla, çözümleyici ve uygulamacı bir yaklaşımla insana dokunan ve insan için kurgulanan bir gelecek bizi bekliyor. Gelecek kendisine doğru koşanlara gelecek. Unutma, Türkiye'miz de geleceğe koşuyor. Ülkemizin bu önemli atılımında sana da ihtiyaç var. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi, insanlığın geleceği için, Türkiye'nin geleceği için çalışıyor. Geleceğin Türkiye'sinin inşasında seni de Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ne bekliyoruz. Ülkeni ve geleceğini büyütmek için.